Evet, hazırız.
Merhabalar, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Nasılsın, neler yapıyorsun?
Her şey yolunda. Çok güzel bir serüven atlattık biliyorsunuzdur. Göz bebeğim, Yamankam.
Biliyoruz.
<laughs> Artık veda etme zamanı geldi galiba ona. Dizimiz final veriyor. 25. bölümüyle birlikte TRT'nin ekranlarına veda ediyoruz. O yüzden içimde buruk bir hüzün var açıkçası. Ama çok tatlı, çok güzel bir süreç geçirdik. Çok eğlenceli bir ekiple birlikte çalıştık. Çok güzel insanlarla birlikte beraber olduk. Çok güzel insanlarla çalıştık. Çok güzel yönetmenlerle birlikte çalışma fırsatı buldum. Başta Selahattin Sancaklı olmak üzere. Serdar hocamız, Evrim hocamız, Doğan hocamız hepsi birbirinden özeldi. Şimdi geldim işte 2-3 günlük böyle sette bir repomuz gibi bir şey oldu.
Repo.
Ben de bu fırsatı bir değerlendireyim dedim. Bir Türkiye'ye geleyim, burada birkaç işimiz vardı. Onları bir halledelim dedim. Büyük ihtimal yarın akşam yeniden Üsküp'e dönüyorum gibi gözüküyor.
Nasıl geçti? Hani 25 bölüm dediniz. Çok böyle özveriyle çalıştınız. Final yakışacak bir final mi oldu?
Çok tatlı bir finalimiz var. Yani seyircilerimiz çok beğenecek diye düşünüyoruz. Onu da zaten bu hafta çekiyoruz. Çok kısa bir zaman sonra Üsküp'ten temelli olarak döneceğiz, ayrılacağız. Ama orada bir ekibimiz kalmaya devam edecek. Yani finalimiz için heyecanlıyız. Heyecanlı bir final oldu. Aynı birinci bölümdeki kadar heyecanlandım diyebilirim. Çok çok spoiler vermeyeyim ama <laughs> seyircimizin beğeneceğinden çok eminim. Bunu o kadar emin bir şekilde söyleyebilirim.
Çekimler nasıl geçiyor peki? Şehir dışındasınız.
Evet.
Bura <clears throat> hani gel gitler, özlem oluyor mu?
Özlem olmaz mı? Ben 7-8 aydır Üsküp'teyim ve aslında bambaşka bir dünyadayız. Yani Üsküp evet bizim yuvamız gibi oldu artık. Ama ister istemez Türkiye'den uzaktayız. Ailevi işte özlem çekiyorsun, arkadaşların, dostun burada. Ama sağ olsun Üsküp halkı bizi öyle güzel kucakladı ki, öyle güzel kapılarını, evlerini açtılar, işte yardımcı olabilecekleri her konuda yardımcı oldular. O yüzden çok mutluyuz. Dediğim gibi benim için de öyle buruk bir hüzün var yani. O da olması gereken bir hüzün aslında.
Çekimler nasıl geçiyordu peki? Biraz da ondan bahsedeyim. Dostluklar, anlaştığınız kişiler var mı?
Evet. Evet.
Anlaşamadığınız kişiler var mı set ortamında?
Şöyle ben çok şanslıydım. <clears throat> Daha doğrusu bizim ekibimiz çok şanslıydı. Türkiye'den uzakta olmasına rağmen çok güzel enerjilerle birlikte olduk. Güzel bir enerji yakaladık ve bunu 25 bölümdür sürdürüyoruz. Şu anda havalar orada çok <laughs> soğuk ve Balkan soğukları buraya da geliyor.
Yavaş yavaş geliyor.
O yüzden böyle biraz doğru zamanda <laughs> kaçtık gibi bir şey oldu. Bakalım, güzel gidiyor. Şimdi de burada birkaç görüşmemiz var. Onlarla konuşuyoruz. Toplantılar, değerlendirmeler yapıyoruz. Yakında güzel haberlerle yeniden ekranlarda olabiliriz.
Ne gibi mesela güzel haberler?
<laughs>
Dijitale mi olacak yoksa TV'ye mi olacak?
Yok, dijitale değil, televizyona olacak.
Televizyon.
Ama çok uzun değil. Çok yakında yeniden karşılaşacağız gözüküyor.
Peki Senaryo okuyorsunuz.
Evet.
Okudunuz mu daha doğrusu?
Okudum. Senaryoyu okudum ve içime sinen bir proje oldu. Şimdi birkaç görüşmemiz var. Çok da detaylandırmak istemiyorum.
Ya detaya çok girmeyeceğim, hani ne rolde göreceğiz ya da olacak dizi nasıl bir dizi olacak?
Belli olduğunda.
Aşk mı, drama mı, komedi mi?
Bence biraz farklı bir proje olacak. Yani ne aşk diyebilirim, ne komedi, ne dram. <clears throat> Hepsinden biraz biraz olacak. İnsanlar kendinden birçok parça bulacağı noktalar da olacak ama özgün bir hikayeyle geldiğimizi söyleyebilirim size. Özgün bir hikaye.
Hayırlısı olsun. Hemen 2022'yi soralım.
Evet.
Nasıl geçti sizin için?
2022 benim için çok güzel geçti. <laughs> Çok ya hayallerime yaklaştım, hayallerime dokundum. İçime çok sinen bir yıl oldu. Umarım 2023'te hepimiz için öyle olur. Önce sağlık, sonra başarılı bir kariyer, başarılı işler, güzel işlere imza atarız. Hepimiz adına önce sağlık diliyorum, sonra başarılı bir yaşam, güzel bir yaşam diliyorum.
2023'ten beklenti mi bunlar?
2023'ten beklentim tabii ki.
<laughs> Peki,
<laughs> 2022 çok güzel geçti benim için.
peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.